Bir görünüp bir kaybolmana alışmam lazım galiba.
Böyleyim işte. Bildiğin Mehmet.
İşine gelirse diyorsun.
Yani.
Ne o elindeki?
Klasik Mehmet işte. Beğenmiyor musun?
Beğenmek ne kelime, bayılıyorum.
Geç dalganı.
Hala vazgeçmemişsin sürekli kaybeden adam rolü oynamaktan.
Yani kazanır bir halim var da ben mi görmüyorum?
Kazanmak ne demek Mehmet? Ha? Etiket mi, para mı ne? Sen benim en zor zamanımda yanımdaydın. Senin sayende babaannemin hatırasını kurtardım ben.
Abartıyorsun. Paraya ihtiyacım vardı, ben de buldum. Ne yapsam sana yakışamam ben.
Bırakalım şimdi bunu da asıl meselemize gelelim. Neyin peşindesin?
Seni.
Oo. Ayılınca konuşalım.
Zaten bildiğim bir şeyi söyleyince ilgini çekmedi tabii.
Yıllar önce sana bu konuyu kapat bir daha da hiç açma demiştim.
Başka biri var değil mi?
Mehmet, benim hayatımda kimseye yer yok. Ne sana ne bir başkasına, anladın mı?
Profesör Doktor Ali Asaf Denizoğlu'na bile mi?
O kadar aptalsın ki benim için ne kadar değerli olduğunu göremiyorsun. Sen ancak kendini kıyasla. Kendi değerini anlayana kadar bir daha karşıma çıkma benim. Ne oldu, parayı bulabileceğimiz birini buldun mu?
Sakin ol.
Ya sakin falan olamam. Yarın parayla bankaya gitmezsem babaannemin tek hatırasını kaybedeceğim.
Para hazır.
Nasıl hazır?
Al işte. Tamı tamına ihtiyacın olan miktar. Yarın ödemeni yap. Babaannenin yerini kurtar.
Sen bu kadar parayı nereden buldun?
Ne fark eder?
Nasıl ne fark eder?
Korkma. Babamdan kalan bir tarla vardı. Onu sattım.
Senin babanın tarlası mı var? Gene ne iş çevirdin, doğruyu söyle.
Oho, bu ne ki kızım? Benim babam fabrikatör.
Ya ya.
Al işte al, uzatma. Al.
Teşekkür ederim. Söz veriyorum ödeyeceğim sana. Tamam mı?
Yanımda ol. Yeter bana.